şafaklar denize nas sancak. yurdumun üstünde tütenen sönacak. O benim milletimin yıldızıdır pallayacak. O benimdir. O benim. Ancak. Çatma. Kurban olayım şehrine ey nazlı İler. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra elen hakkıdır. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Evet. Kükremi sel gibiyim, bendim içiyle aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbuna anfakını sarmış da çelik duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Buluşsun, korkma. Nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediğim tek dişi cana var. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Sipir et gövdeni sonsuz yakın. doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı cüda. <laughs> Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman meclile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Daha... <laughs> <laughs> Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı iler. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi iler. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihler. Hakkınızı Hakkı yaşamışlar.